Oğlumunla gelinimin bayramlaşması arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Hı, şimdi?
Al bakalım.
Bu kadar mı?
Yetmiyor mu?
Yeter bence bu.
Ha. O anca şeye. Bebeğin ismi ne olacaktı oğlum?
Alparslan.
Alparslan'a o anca. Alparslan'ı kandırabilirsin onlar anca. <laughs> Şimdi ben gelinim elimi vereyim.
Ben çekemedim ki sizi.
Al kızım. <laughs> Allah nice bayramlar erdirsin. Ben baban gelince vereceğim, tamam mı? <laughs> Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım.
Evet, teşekkürler. Çok sağ olun. Allah bir paranız bin para olsun yavrum. Allah da sizin gönlünüzü vermesin. Rabbim.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Karabük Yenice Yamaç Köyü'nden hepinize selam olsun. Köyümüzden gurbete gidenlere komple selam olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah dualarınızı, tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları hepimizi kabul etsin. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günden selam veriyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bayramımızın birinci günü ama hava gerçekten sine sine yağıyor. Şu dumana bakın arkadaşlar, kör duman. Nasıl kartpostallık gibi bir görüntü verdi. Tavuklarımı görememiştim arkadaşlar. Onlara baktım yukarı. Şimdi ablamı bayramlamaya gidiyorum. Bugün sözü olan, geçen sözü olan yeğenimin nişanı var. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Allah nice sevdiklerinizle güzel bayramlar geçirmeyi nasip etsin. Canlarım benim. Ablamın evine zaten bakın arkadaşlar. Biz ablamla eltiyiz. Burası benim. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Burası ablamın evi. O kadar yakınız. Eltiyiz ya. Aramızda 10 metre anca mesafe var. Kayacağım diye de aklım çıkıyor arkadaşlar. Bizim buranın kapının önü çimen. Her yağmurda böyle oluyor. İnşallah bunu yapmakla nasip eder. Başta can sağlığı, sağlık sıhhat olsun, gerisi gelir.
Gerisi her şey gelir arkadaşlar. Parayla olacak şey hiç, hiç husa çekip hiç kafa takmam. Borcu olan arkadaşlarım benim gibi. Hiç borcunuza morcunuza kafa takıp husa çekmeyin arkadaşlar. Ne demişler? Başta can sağlığı. Oy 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 oy. Aşağıda ne güzel at sürüsü var. 2, 4, 6. Sıpasına bak sıpasına. Küçücük sıpası var. Böyle arkadaşlarım benim. Şimdi gideyim ablamın evine doğru. Hiç telefonumu kapatmayayım. Ben geldim diyeyim onlara. Ben geldim. Hani kimse yok mu evde? Bu kadar mıyız?
İyi bayramlar.
Neyse.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Ah ne güzel olmuşsun sen böyle. Bu ne, bu güzellik ne?
Güneş.
Güneş.
Güneş bak.
Güneş. Ah, bu prenses. Bu kimmiş bu prenses? Şimdi bayramlaşalım arkadaşlar.
Ritim alkışlar sizlerden.
Hamdi ya, bu makası kestiremeyenler bunu bilmiyorum. İşte bilmiyorum bak makası kestiremediler. Bak nasıl makasıymış bu ya bak. Şöyle bir güzel bir makas getiremedim. Hani? Vay bu makas. Tamam. Ay var ol sağ ol be. Ne ya? Oo. Tamam bitmez. Tamam makas keser ya. Makas artık keser. Selahattin. Sen, ha. Arkaya, arkaya. Ya bak ben kumaş makası var. Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun kesiliyor. Kesti hadi hayırlı uğurlu olsun.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Allah özenerek yaratmış.
Evet. Ha, evet. Nizamettin Bey. Ha. Evet damat. Gelin hanım'a damat beyden ne aldın hani görelim. Ne aldın hani? Adını söyle bak adını söyle. 7 adet burma bilezik. Bir alkış alalım gençlerimize. Misafirlerimiz.
Tamam, bekliyoruz, bekliyoruz. Kaç? Tamam, evet, damat beyin babasından 500 TL. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Evet, devam ediyoruz. Damat beyin annesi ne oldu? Çantayı mı kaybetti?
Abla.
Aa, çantada bir şey bulamadılar. Evde falan mı unuttunuz? Bir şey unutuyorum ya evde herhalde. Ne unutuyorum ya? Altınları, altınları kaybettiler.
Neşet abi. Neşet abi şuraya al oğlum.
Evet.
Arkadan dur şuraya al.
Tamam, acelesi yok, acelesi yok. Evet. Damat Bey'in babasından gelin hanıma bir adet tuğra. Kardeşinden mi? Tamam. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Şuraya getir, şuraya.
Evet, devam ediyoruz.
Gelin hanımın yanına getir.
Şöyle bir saniye şöyle geçelim. Olsun, 200 lira, 800 lira. Arabanın anahtarı. Evet, Damla Hanım. Arabanın anahtarını verin. Ya unuttular. Evet. Damat Bey'in halası. He he. Kimsin? Patronu. Kimden Ahmet? Ahmet Tellioğlu'ndan bir tane altın, çeyrek altın diyelim. Gram altın ama. Tabii. Evet, sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Damat Bey'in patronundan, Ahmet Telli'den. Evet. İyi Parti Yenice Teşkilatı İlçe Başkanlığı'ndan bir adet zarf efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, söyle. Tamam işte, söyle de ya. Say, say. Say, say. Söyleyelim. Sen dedesinden bilir diyor. Ha, tamam, devam ediyoruz. Gazi, fazla sayma. Halası Melahat Hanım'dan 500 TL. Sağ ol Melahat. Küçük haladan, küçük haladan 300 TL. Şuraya. Evet, damat bey yengesinden 200 TL efendim. Çok teşekkür ediyoruz, var olsunlar, sağ olsunlar efendim. Evet efendim, buyurun damat beyin. Damat beyin dayısından 400 TL. Çok teşekkür ediyoruz, var olsunlar. Heh. Bak, şu tokalaşmayı, bayramlaşmayı bırakalım. Parayı takanlar çekilsin.
Karaşehir dayımdan, eski muhtar Karaşehir'den 200 TL. Abdül Sabahattin'den 200 TL efendim. Damat Bey. İYİ Parti Teşkilatı kim hangi güvendi? Fikri Güven arkadaşımızdan 100 TL teşekkür ediyoruz. Kemal Bey'den 50 TL teşekkür ediyoruz. Mehmet İyi'den 50 TL teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olsunlar. Aklına gelsin. Ha. İsmail İyioğlu'ndan 50 TL teşekkür ediyoruz. Ali Zurnacı kuzenimden 100 TL teşekkür ediyoruz. Ha, evet. Damat Bey'in altınları geldi. Gelin hanıma kayınvalidesinden 6 adet reşat altın. Bir alkış alalım kayınvalideye. Çok teşekkür ederim. Artı yetmez dedi 200 lira. 200 TL para olarak. Yok, acelemiz yok. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Güzel. Tam uzamıyor ki ya. Fazla. Evet. Damat Bey'den eniştesi Halil Bey'den 50 TL. Ablasından, Hakan ablasından 50 TL. Çok teşekkür ediyoruz. Kemal abiden, Kemal abimizden 100 TL. Şükrü Çubuk'tan 50 TL teşekkür ediyoruz. Amcası Hilmi İyi'den 100 TL. Yengesinden 50 TL. Damat Bey bunlar. Dursun abiden 50 TL. Abisinden 100 TL. Yılmaz Mustafa eniştesinden 100 TL.
Mustafa abi yapışmasa olmuyor be.
Albas'tan 50 TL. Evet İpek Hanım. Kuzeni İpek Hanım'dan 50 TL. Hamide ablasından 100 TL. Hatice teyzesinden 100 TL. Kuzeni aileden 100 TL. Çok sağ olun abisi. Heh. Evet. Şükrü amcasından 100 TL. Kuzeninden tekrar 100 TL. Evet devam ediyoruz. Kuzenlerinden 100 TL. Filiz Koşmak'tan 100 TL. Hasan Koşmak abimizden 100 TL. Ömer Koşmak'tan 50 TL.
Gel yavrum şöyle.
Kuzenlerinden 100 TL. Çok teşekkür ediyoruz. Fatih eniştesinden, gelin hanımı Fatih eniştesinden 100 TL. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Serpil Koşmak'tan bizim 50 TL. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Satılmış abiden 50 TL satılmış burada.
Şafak Paşa'dan 100 TL. Çok teşekkür ederim. Ramazan Zurnacı'dan kardeşimizden 100 TL. İlyas Bey'den 100 TL. Ha, Ahmet Aga. Gene Ahmet Aga'mdan 50 TL. Çok sağ ol Ahmet Aga. Allah razı olsun, iyi bayramlar. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, kolum komşularımız, geç kaldım diyenler. Ha. Ya şu babaanne kaçıp gidiyor lan. Baba habire kaçacak.
Babaya geldi sıra.
En son sen mi kaldı? Dur, en son alacağız seni.
Baba da
Zaten nerede? En son sen. Sen de hemen öyle kurtulmak yok. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bak amcasına.
Dur yavrum.
Tekrar Sultan yengesi. Bir şey var mı? Ha, devam ediyoruz. Evet, tekrar kuzeninden yeni. Tekrar kuzeninden 200 TL. Tekrar kuzeninden 200 TL. Evet, Mihri halasından.
Var, al.
Evet.
Oradan yetmiyor bakayım.
200 TL.
Falan.
Arif eniştesinden 500 TL. Selahattin amcasından 500 TL. Arif gene yani şeyi yürüttük ha. Arif, haberin olsun. Yürüyemezsin, yürüttük bak. Ha. Evet, Mihri yengesinden 300 TL. İrem Koşmak'tan kuzeninden 300 TL. Efendim TL, ha. Kuzeni Mehmet Koşmak'tan 200 TL. Vay, Sultan yengesinden 600 TL. Vay maşallah, 600 dedi. 600 dedi, ben kaç dedim? Ben dedim. Ha, 600 dedi. 600 dedi. Ha, söyle. Ne? Rüzgar mı? Fırtına dedi. Fırtına Rüzgar'dan 100 TL kuzeninden. Hadi öp bakalım. Evet. Arife halasından 500 TL. Hasan eniştesinden 500 TL. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Kızım, gel bakalım. Gel. Öykü Ada'dan 100 TL kuzeninden, eniştesinden, Fikret'ten 500. Tamam, baktı gördü. Hepsini gördü. Ha kızım söyle. Evet, baktı. Ne diyelim?
İğneler düştü aşağıya.
Adı? İra. İra Hanım kuzeninden 200 TL.
Attım oraya, geri alıyor.
Muzaffer Koşmak kardeşimizden bu vesileyle hepinizin adına ben bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Eğlencemize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Birinci bayramımızı böyle geçirdik. Güne hüzünlü başladım. Sabah kahvaltısında baktım, namaza gidenim yok.
Sabah bizim bayramlarımızda kuru sıkı falan böyle tabanca falan atarlar, bir şey atarlar. Atanım yok. Oğuzhan'ım yok. Eşim yok. Kızım yok. Hüzünlü bir güne başladım arkadaşlar. Kahvaltı, oğlum Ozan işten geldi. Yavrum, gelinim kalktı. Ben kahvaltıyı hazır ettim. Ben dedim hazırlayayım bu sabah güzel bir kahvaltı. Derkene yengemle yeğenim Hamide. Onları çağırdım kahvaltıya. Peşinden kız kardeşim Etike geldi. Nişan için, biz bayramlaşmak için. Naile geldi. Şenol geldi. Kız kardeş yeğenlerim geldi. Güzel bir kahvaltı yaptık. Biraz neşelendim. Sonra eltim olan ablamı bayramlamaya indim. Yeğenlerimi gördüm. Biraz daha neşelendim. <laughs> Yağmurlu bir günle başladık. Hüzünlü bir günle başladık. Ablamın torununun sözünü geçen takmıştık arkadaşlar. Bugün de nişan oldu. Zaten geçenki sözünde de söylemiştim. Yetim. Ablam büyüttü. Bir nişan oldu arkadaşlar. Bir eğlenceli nişan oldu. O kadar güzel eğlendiler gençler. O kadar güzel eğlendiler ki ben bile oynadım. Çok oynadım hem de. <laughs> Oğlum Oğuzhan'ıma çok çok selam gönderiyorum. Yavrum inşallah gelecek Kurban Bayramı'nda burada. İnşallah Kurban Bayramı'nda eşim, kızım, bütün çocuklarım hep beraber oluruz. Zaten kızımla eşim yarın akşam, ikinci bayram günü akşam gelecekler. Çekebilirsem çekerim. Çekemezsem çekemem arkadaşlarım. Bu aralar izlemelerim çok düşük sevgili gönül dostlarım. Satiye ablanız tabii ki arkadaşlarını o da oynatamıyor. Oynatınca da tam oynatıyor. Siz bana bakmayın. Siz beni izleyin. Çok güzel bir tatlı tarifi verdim arkadaşlar. Beğenmeyen kalmadı. Hatta durun size bir göstereyim. Ben kabuklarını, çıtırlarını yemesini çok seviyorum ya. Şunların kabuklarını yedim. Benim tabağım bu. Bak ben tatlıyı çıtır olsun diye arkadaşlarım fazla hani hemen çıtır olsun diye suyunu, şerbetini koyduktan sonra gösteriyorlar. Ben tam 6 saat sonra gösterdim onu. Suyunu tamamen çeksin diye. Ben biraz da yumuşak isterim tatlıyı. Ağızda erisin isterim arkadaşlarım. O bile, onun bile izlemesi çok az olmuş. Çok düşük olmuş. Canınız sağ olsun. 3800 bilmem kaç aboneye göre günde 1000-1500 izlensem ne güzel olur arkadaşlarım. Bunu sadece video çeken arkadaşlara söylemiyorum. Ben herkese kanalıma davet ediyorum. Ben organik arkadaşlarımı da davet ediyorum. Bir vaktiniz olursa, bu zorla bir şey değil. Gelin bir 5 dakika uğrayın, ablanızın yaptıklarını görün. Ve benim bu köy baklavası arkadaşlar. Köy baklavası diye geçer bu benim. Öyle çıtır çıtır şunu koyayım bunu koyayım diye değil. Evde olan malzemelerimizden doğal bir baklava yaptım. Can sağlığı olsun diyorum ya. <laughs> Böyle canlarım, bugünü geçirdik. Şimdi ne yapacağım ben? Çocuklarım, gelinimin oğlum annesini bayramlamaya bir yukarı köye gittiler. Annesi gelmiş, oraya gittiler. Dünürümün yanına gittiler. Ben de şöyle güzel ilk önce bir zobamı yakacağım. Zaten ağız açık. Sonra ekmeğim yok. Güzel bir hamur yoğuracağım. Ama videosunu çektiğim için videosunu çekmeyeceğim. Güzel bir köy ekmeğimi yapacağım. Serme. Evi giderip toplarım. Yine akşama mutlaka ev çok kalabalık olur. Ablalarım hep burada çünkü. Biz altı kardeş, altımız da aynı köydeyiz. Aynı köyde evliyiz. Üç tane bacanak öldüler. <laughs> Üç bacanak var. <laughs> Abim öldü. Yengem var onun yerine de. İşte gülüyoruz ya arkadaşlar. Bir yanımız ağlayan, bir yanımız gülen dünya. Ya bir yanımız hüzünlü, bir yanımız yalan dünya. Böyle günümü, bugünümü geçirdim. İkinci bayram günü görüşürüz arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Sizleri seviyorum. Ben sizleri çaldıramasam da siz beni gerçekten anlarsanız siz beni çaldırın. Ve organik arkadaşlarım, videoma gelin. Ah köyüm, ah köy, ah köyüm ah'dan gelen arkadaşlarım benim videomu izlemeye gelin. İnşallah bir iki dakikada olsa izleyin. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Her günümüz bayram olsun. Yani zaten deliye her gün bayram. Her gün düğün. <laughs> Güzel bir dini bayramımız.